Eğilmediler. İsyankar ruhları başlarını yiyecek.
Siz peygamberinizin önünde de eğilmez misiniz?
Hazreti Muhammed bir insan. Biz Allah'ın huzurunda eğiliriz.
Bilmek istiyorum, dininiz neyi emrediyor?
Allah'a inanmayı, yalan söylememeyi, zina etmemeyi, harama el uzatmamayı, zulmetmemeyi, komşularımızı kendimiz kadar sevmeyi, yardım etmeyi, bazen bir tebessüm bile yardım sayılır diyor. Kadınlara kötü davranmamayı, yetimlere bakmayı emrediyor. Tahtadan, taştan oyulmuş tanrılardan hayır gelmeyeceğini söylüyor.
Dinimize daha fazla dil uzatılmasına tahammül edemeyeceğim. Biz eski bir uygarlığız. Tanrılarımızdan taş ve tahtadan putlar diye söz etmek cahilliktir. Bizim taptığımız şey bir şekil değil, o şeklin içinde yaşayan ruhtur. Şimdi de kadınlar için düşündüklerini anlatsınlar.
Allah kadını erkeğe eş olsun diye yaratmıştır. Erkekten farklıdır ama onunla eşittir.
<laughs> Eşit mi? Satın alırız kadınları. Yedirir, giydirir, kullanır, sonra da başımızdan atarız. Hiç kadın erkekle eşit olabilir mi? <laughs>
Allah insanı bir kadın ve bir erkekten yarattı. Amr, seni karnında taşıyan anaya saygın bütün kadınlara yansımalı.
Onun bir tek Allah'ından bu kadar güzel sözler çıkarken sizin üç yüz tanrınızın dili mi tutuldu?
Where the hood, where the hood at? Had that nigga in the cut where the wood at? All them niggas acting up where the wolves at? You better bust that if you gon'